Tüm dünya eski ABD Başkanı Donald Trump'a yönelik suikast girişiminin şokunda. Cumhuriyetçi Parti'den tekrar başkanlık yarışına giren Trump, Pensilvanya'da düzenlenen mitingde kürsüde konuşmasını yaptığı sırada silahlı saldırıya uğradı. Trump kulağından yaralanırken mitinge katılan bir kişi hayatını kaybetti, iki kişi de yaralandı. 20 yaşındaki suikastçı ise olay yerinde öldürüldü. Trump etrafında etten duvar ören korumalarının arasında miting alanından ayrılırken sağ yumruğunu havaya kaldırıp savaş dedi.
Önce birkaç el silah sesi duyuldu. Kimse ne olduğunu anlayamadı. Trump sağ eliyle kulağını tuttu. Ardından da hızla kürsünün altına eğildi. Amerika Birleşik Devletleri eski başkanı ve aynı zamanda başkan adayı Trump kurşunların hedefi oldu. Amerika ve dünya gündemini sarsan bu görüntüler Pensilvanya eyaletinde kaydedildi. Trump seçim kampanyası kapsamında Butler bölgesinde miting düzenliyordu. Kürsüde konuşmasını yaparken silah sesleri duyuldu. 78 yaşındaki Trump elini kulağına götürdü, ardından yere yattı. Korumaları Trump'ın etrafını sararak etten duvar ördü ve hemen güvenlik çemberi oluşturuldu. Sağ kulağından yaralanan Trump ayağa kalktığında sağ yumruğunu kaldırarak mitingini takip etmeye gelenlere iyiyim mesajı verdi. Korumaları eşliğinde aracına binen Donald Trump miting alanından ayrıldı. Katılımcılarsa bölgeden uzaklaştırıldı.
Orada duruyordum ve aniden havai fişek patlaması gibi bir ses duydum. Ardından silah sesleri geldi ve biri yere yatın diye bağırdı. Gizli servis koşarak geldi ve herkes dışarı dedi. Hemen buradan çıkın dediler ve bizi alandan çıkardılar.
Sözcüsü Trump'ın sağlık durumunun iyi olduğunu ve yerel bir sağlık merkezinde kontrollerinin yapıldığı bilgisini paylaştı. Trump ardından konvoyuyla hastaneden ayrıldı. Amerikan Gizli Servisi saldırıya yönelik suikast girişimi şüphesiyle soruşturma başlatıldığını duyurdu. Silahlı saldırı sonucu mitingi takip etmeye gelen bir kişinin hayatını kaybettiği, iki kişinin de yaralandığı belirtildi. Donald Trump saldırıdan bir süre sonra kendisine ait sosyal medya sitesinden açıklama yayımladı. Kurşunun sağ kulağının üstüne isabet ettiğini söyleyen Trump, silah seslerini duyunca bir şeylerin ters gittiğini anladım. Hemen kurşunun derimden geçtiğini hissettim. Çok kanattı dedi.
Donald Trump'ın seçim çalışmalarına devam edeceği açıklandı. 78 yaşındaki siyasetçinin Milwaukee'de 15-18 Temmuz tarihlerinde düzenlenecek Cumhuriyetçi Parti Ulusal Kongresi'ni iple çektiği bilgisi paylaşıldı.